Herkese selamlar arkadaşlar. Bu dersimizde ekli olan karakterlerimizin renklerini nasıl değiştirebiliriz bunlardan bahsedeceğim. Zaten bizde yani sistemde otomatik olarak gelen bir kedi karakterimiz var ve bu kediyi renklendireceğiz. Hep turuncu olmak zorunda değil. Sonraki dersimizde de artık farklı karakterler nasıl ekleyebiliriz bunlardan bahsedeceğim. Hadi gelin başlayalım. Artı butonuna bir kere bastım ve yeni projeyi oluşturdum. Projeyi genelde unutuyorum. Hemen şuranın adını 6. ders diye değiştiriyorum. Sizler değiştirmek zorunda değilsiniz. Şöyle 6. ders dedim. Şimdi bakın. Karakterimin sağ tarafta, pardon sol tarafta karakterimin olduğu yerde, yani bu alanda bir fırça işareti var. Fırça işaretine bir kere bastım. Bakın böyle bir ekran geldi. Şu üst taraftan dilersem karakterimin adını değiştirebiliyorum. Mesela İngilizce cat yazıyordu. Biz buraya kedi diyelim. Karakterimin adını değiştirdim. Şimdi karakteri nasıl boyayacağım? Bakın sağ alt tarafta şu an turuncuyla seçili olan kısım bize lazım. Bu boyama kutusu. Yani boyamak için kullanıyoruz. Bunu seçiyorsunuz. Sonra alt taraftaki renk skalalarından, yani renklerden bir tanesini seçin. Mesela ben yeşilin tonlarını kullanayım ya da şuradan kahve tonlarını kullanayım. Kedimizin kafası şöyle şu renk bir kahve olsun. Bakın renge tıkladım. Sonra da istediğim, boyamak istediğim yere tıkladım. Biraz daha açık rengi seçtim. Bu sefer onunla gövdesini boyadım. Biraz daha açık bir renk, onunla da kuyruğunu boyayayım. Evet, böylece kedimi boyamayı başardım. Şimdi gözlerini de şuradan yeşil yapalım. Bakın gözlerine tıklayabildim mi? Tıkladım ama her yeri boyadığım için olmadı. Şöyle, evet, gözlerine doğru tıklarsak eğer yeşil yapabilirsiniz. Aynı şekilde göbek kısmını da şöyle daha koyu bir kahveyle, kuyruğun ucuna daha koyu bir kahveyle taçlandıralım. Ve böylece kedimin renklendirilmesini sağladım. Şimdi ne yapacağım? Şimdi sağ üst taraftaki mavi butona bir kere basarak kedimin, renklenmiş olan kedimin değişikliğini göreceğim. Bir önceki nasıldı? Hemen şuradan ben hızlıca ekleyeyim. Bir öncekinde de kedim bu renkti ve artık aynı kediler fakat istediğim renkteler. Yani bu şekilde karakterlerinizi renklendirebilirsiniz. Ya da buraya girip fırçaya basıp yeni karakterlerde bakın sol tarafta çizgiler var. Çizginin kalınlıkları var. Buradan da kendinize yeni karakterler tasarlayıp çizebilirsiniz eğer öyle yetenekleriniz varsa. Ya da bazı etkinliklerde o kadar basit böyle geometrik şekiller çizeceğiz ki. Yuvarlak çizeceğiz, kare çizeceğiz. Bunlar için de bu alanı kullandığımız olacak.
Ama bu dersimizin amacı eklediğimiz karakterleri nasıl renklendirebilirdik ve böylece eklediğimiz karakterleri çok basit bir şekilde renklendirmeyi keşfettik. Buraya kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki derslerimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.